Anavatanı Türkiye toprakları olan armut ilk olarak Ege kıyılarında yetiştirilmiştir. Bulunduğu toprağın tüm faydalı bileşenlerini içerisinde toplayan bu meyve gün içerisinde rafine şeker içeren ürünler yerine tüketildiğinde vücudumuza inanılmaz faydalar sağlayarak birçok fizyolojik probleme iyi gelmektedir. Armut tüketiminin faydaları ve zararları nelerdir? Ne zaman, nasıl ve ne kadar tüketilmeli? Kimler tüketirken çok dikkatli olmalı? Hep birlikte inceleyelim. Faydalarına geçmeden önce kanalımıza ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Her gün yeni bir bilgi videosu ile karşınızdayız. Düzenli armut tüketiminin faydaları nelerdir? Armut içerisinde önemli miktarda diyet lifi bulundurur. Kaliteli lif bağırsaktaki peristaltik hareketi ve sindirim faaliyetlerini destekler. Çekirdek kısmının çevresinde bulunan pektin maddesi probiyotik görevi görür ve bağırsaktaki faydalı bakterileri besler. Ayrıca mide sularının salgılanmasını arttırarak mide asidini dengeler. Özellikle gastrit gibi mide sorunlarının temel sebeplerinden biri olan Helicobacter pylori isimli bakteri ile savaşarak mide iç yapısını korur. Ayrıca armutlar beyaz kan hücresi üretimini uyarmak için yararlı olan antioksidanlar ve C vitamini açısından oldukça zengindir. Bir orta boy armut günlük C vitamini ihtiyacımızın %20'sini karşılayabilir. Virüslere, patojenlere ve bakterilere karşı bir savunma kalkanı oluşturur. Grip, nezle ve soğuk algınlığı gibi hastalık dönemlerinin daha kolay atlatılmasını sağlar. Kabuğunun hemen alt kısmında bulunan fenolik bileşikler boğazı yumuşatır, solunum yollarını rahatlatır ve kuru öksürüğü giderir. Bulundurduğu C vitamini ve zengin su içeriği ile yüksek ateşteki dehidrasyon oluşumunu önler. Özellikle solunum yolları hastalıklarına karşı vücudumuzun yanında olur. Daha sağlıklı bir dolaşım sistemi için armut, çözünebilir bir lif olan pektin armutta yüksek miktarlarda bulunur. Bu lif antioksidan faaliyetleri ile yağların oksidasyonunu azaltarak trigliseritleri nötralize eder. Ayrıca armutun kabuğunda bulunan kuarsetin adı verilen flavonoid çeşitleri kan damarlarındaki inflamasyonu azaltarak kalbi güçlendirir. İçerisindeki demir, çinko ve bakır gibi mineraller sayesinde kanın akış kalitesini arttırarak dolaşım üzerinde olumlu etkiler sağlar. Öte yandan armut, organ dokularını oksijenlendirerek vücudun tüm bölümlerindeki kan akışını arttırır. Potasyum bakımından oldukça zengin bir kaynaktır. Bir orta boy armut yaklaşık 110 mg potasyum içerir. Vücuttaki yeterli potasyum kan basıncının dengelenmesi ve damarların gevşemesini sağlayarak kalp ve damar sağlığımızı uzun vadede korur. Bununla birlikte armutta bulunan lifler sayesinde tüketildiğinde kan şekerini rafine şeker içeren ürünler gibi aniden yükseltmez. Ara öğünlerde tercih edildiğinde lifli yapısı ile tokluk süresini uzatır. Bu sayede günlük kalori alımının düşmesine yardımcı olur. Bir orta boy armut günlük ihtiyacınız olan lifin %16'sını karşılamaktadır. Bu neden ile uzun dönemde hem sindirim hem de dolaşım sistemimize yaptığı katkılar ile kilo kontrolüne yardımcı olur.
Daha sağlıklı kas ve kemik dokusu için armut. İçerisindeki potasyum ve magnezyum gibi çok önemli mineraller kalsiyumun vücut tarafından daha kolay emilmesine yardımcı olur. Hali hazırda bulundurmuş olduğu kalsiyum ve fosfor gibi mineraller de kemik sağlığı için çok önemli sorumluluklar alır. Yeterli miktardaki kalsiyum kemik yapısının korunmasını destekleyerek kemik oluşumunu kolaylaştırır. Bir orta boy armut yaklaşık 15 mg kalsiyum içerir. Bu oran genel kemik zayıflığımızın azaltılması için oldukça gereklidir. Öte yandan yüksek potasyum, magnezyum ve fosfor içeriği kas kasılmalarını kontrol ederek kasların dinlenmelerine olanak verir. Kuvvetli ve sağlıklı işleyen bir kas dokusu gün içerisinde kemiklere binen yükü hafifleterek tüm fizyolojik sağlığımızı geliştirmektedir. Daha sağlıklı bir beyin yapısı için armut. Armutta bulunan B2, B3 ve B6 vitaminleri sinir sistemini korur ve serotoninin arttırılmasına yardımcı olur. İçerisindeki bitki bileşik türevleri beyne giden kan akışını arttırır ve stres seviyesinin düşürülmesine destek olur. Düzenli tüketildiğinde beyin fonksiyonlarının daha düzgün çalışmasını sağlayarak sinir sisteminde bulunan elektrik sinyallerinin verimliliğini arttıran, sinir sisteminin kaliteli bir şekilde çalışmasını sağlayan miyelinin oluşması için çok önemli sorumluluklar alır. Bu özellikleri nedeniyle zihinsel yapıyı rahatlatıcı etkiler göstererek uzun dönemde bilişsel yapımızı korur. Kansere karşı armut, antioksidanlar, antiinflamatör ve antikanserojen faaliyetleri nedeniyle besinlerden almamız gereken önemli bileşiklerdir. Çünkü hücresel metabolizmayı takip eden ve vücutta biriken serbest radikalleri yok etmek için çalışırlar. Antioksidan içeriği yüksek olan armut, polifenoller sayesinde vücuttaki patojenlere karşı güçlü bir savunma duvarı oluşturarak kanser riskinin azaltılmasına dolaylı yoldan yardımcı olur. Araştırmalarda özellikle bu bileşiklerin başta akciğer kanseri olmak üzere diğer birçok hücresel temelli kanser oluşumuna engel olduğu kanıtlanmıştır. Ayrıca armut böbrek sağlığımız için de faydalıdır. Bulundurmuş olduğu fenolik bileşikler böbrek sağlığının korunmasında etkilidir. Potasyum kaynağı olan armut diüretik etkileriyle böbrek taşı oluşturma riskini önemli ölçüde azaltır. Vücut içi alkali dengesini sağlayarak tüm vücut sistemimizi güçlendirir. Daha sağlıklı cilt ve saç yapısı için armut. Armut yüksek oranda bakır ve demir içerir. Bu bileşikler çeşitli başka eser elementlerle birlikte çalışarak kırmızı kan hücrelerinin üretimi için çok önemli sorumluluklar alır. Vücuttaki dolaşım ve kırmızı kan hücresi üretimi yüksek olduğunda vücut içi ulaşım artar ve daha fazla oksijen taşınır. Kaliteli işleyen dolaşım sistemi saç diplerinin çok daha verimli bir şekilde beslenmesine yardımcı olur. Ayrıca demir eksikliği sonucunda oluşan saç Yavaşlatır. Öte yandan sağlıklı bir dolaşım cilt kalitesini de arttırmaktadır. İçerisinde bulunan alfa arbutin maddesi lekeleri azaltır ve cildi daha parlak bir hale getirir. C vitamini ile vücut dokularımız için oldukça önemli olan kolajen üretimini kolaylaştırır. Vücuda yeterli kolajen üretimi yaraların ve izlerin çok daha hızlı bir şekilde iyileşmesine yardımcı olur. Bununla birlikte armut demir eksikliği ile savaşmaktadır. Dolaşım kalitesini arttırarak kandaki hemoglobin miktarını arttırır. Bu da kansızlık problemlerini azaltır. Daha sağlıklı bir göz yapısı için armut bulundurduğu A vitamini gözleri serbest radikallerin hasarlarından korur. İçerdiği beta-karoten ve lutein göz kaslarında bulunan stresi azaltmaktadır. Bu da uzun dönemde tüm görüş sağlığımızı etkileyerek olumlu yönde seyretmesini sağlar. Peki armut tüketiminin herhangi bir zararı var mı? Öncelikle doğal besinler ne kadar faydalı olsa da belirli durumlarda yan etkiler gösterebilir. Öncelikle armut temelde bir meyvedir ve belirli bir şeker oranına sahiptir. Bu neden ile şeker hastaları armut tüketirken miktarını doğru ayarlamalıdır. Bununla birlikte kalori oranı diğer meyvelere göre düşük olsa da her besinde olduğu gibi belirli bir kalori oranına sahiptir ve miktarı doğru ayarlanmazsa kilo alımına sebebiyet verebilir. Ayrıca sindirim kanalında besin geçişini kolaylaştıran armut fazla ve kontrolsüz tüketildiğinde bağırsakta fazla kalarak belirli sindirim problemleri yaratabilir. Öte yandan armut ve armut yaprakları günümüzde kimyasal ilaçların ve hapların yapımında kullanılmaktadır. Bu neden ile belirli ilaçlar ile etkileşime girme potansiyeli bulunur. Özellikle sürekli olarak kullanmanız gereken ilaçlar var ise armut tüketimi yapmadan önce doktorunuza danışın. Peki armut ne kadar ve ne zaman tüketilmeli? Uzmanlar vitamin alımının düşük olduğu süreçlerde armut, portakal, ayva ve elma gibi zengin besin içeriğine sahip olan meyvelerin haftanın 3-4 günü günde bir adet tüketilmesini önermektedir. Siz de bu bilgiler ışığında rafine şeker içeren ürünler yerine armut ve diğer doğal meyveleri tüketip sağlık seviyenizi yükseltebilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İyi kalın, bilgiyle kalın.